İyi misin?
Hamdolsun
Allah iyilik versin. Çorba içer misin?
İçtim az önce.
Tamam peki.
Allah yüzünü kara çıkarmasın.
Eyvallah.
Çıktığın yolda Rabbim başarılar nasip etsin.
Eyvallah. Evet, abla hoş geldiniz. Bu abla benim ya. Ne yapıyorsun?
Evet.
Ne var?
Evet.
İlk defa görüşmüyoruz.
Evet.
Ne haber?
İyidir. Destekler sizden yana.
Eyvallah. Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Nasılsınız?
İnşallah yine iktidarda göreceğiz sizi.
Nasılsınız?
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Hayırlı cumalarınız olsun.
Beş sene önce sizi destekledik. Hala sizin arkanızdayız.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim.
Sağ olun.
Eyvallah.
Allah sizden de razı olsun.
Eyvallah.
Şeye de gittik. Kent lokantasına gittik. Orada da yemeğimizi yedik.
Eyvallah.
Vesile oldunuz. Allah da sizden razı olsun.
Var mı bir isteğiniz? Bir ihtiyacınız?
İyiliğiniz sağlığınız olsun. İnşallah yine alırsınız.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Meclis çoğunluğuyla birlikte bu sefer.
İnşallah.
<laughs> Kolay gelsin.
İnşallah. Yine sorun çıkartmasınlar size inşallah.
Eyvallah. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Her türlü tam destek sağ olun. Çok teşekkürler. Görüşürüz canım. Sağ olun. Var mı isteğiniz, bir ihtiyaç?
Sağlığınız yeter inşallah kazanırsınız.
Eyvallah. Eyvallah. Kolaylıklar diliyorum. Ne var ne yok? Nasılsın abi? Eyvallah. Hayırlı cumalarınız olsun. Her şey yolunda mı?
O.
Fal mı bakıyorsun?
<laughs>
Nasıl çıkıyor?
Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor.
Bazen evdekiler herkes iyiler.
Sizleri iş başında görelim önemli değil.
Eyvallah.
İhtiyaç nasılsa olur.
Eyvallah. Hayırlı günleriniz olsun.
Başkanım, bu pandemi zamanında yaptığınız katkılardan dolayı teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Özellikle bir kahveciler olarak. E, ben kendim çalışıyordum burada.
Eyvallah. Hı hı.
Kapalı kaldık ama sağ olsun İzmit Belediyesi'nden desteğinizi çok gördüm.
Eyvallah.
Allah razı olsun diyorum.
Ne demek, ne demek.
Onu da teşekkür olarak bildiriyorum.
Eyvallah. Allah hayır inşallah o günleri bir daha yaşatmasın.
E, yani amin inşallah yapmasın.
Eyvallah. Sağ olun.
E, de, desteğimiz sizden yana.
Allah razı olsun. Nasılsın ablam, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Üşümüşsün. Eyvallah. Sağ ol, sağ ol ablacığım. Ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı?
İyiyim.
Allah iyilik versin. Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz ablam. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet.
Selamlar, sağ olasın. Var mı bir isteğiniz? Bir ihtiyacınız? Kolay gelsin.
Başkanım sizin bir isteğiniz var mı bizden?
Sağ olun.
Öyle olur. Bizim, bizim siz her zaman bizim başımızın tacısınız yani.
Sağlığınız, duanız. Sağ olun. Eyvallah. Yaşadığımız sıkıntıları biliyorsunuz.
Rab.
Meclis çoğunluğuna dair ihtiyacım var.
Yok.
Meclis çoğunluğunu almam lazım.
Biz Başkanım çok sağ olun.
Ne demek? Hayra gelin.
Bekleriz.
Tamam.
İnşallah.
Gelmeye çalışacağım.
Tamam.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.